Gözlerini yum. Kadın budalası piçler!
Kıratımı bahçeye bağladım.
Geldin mi?
Geldim. Gözlerini yum. Ağzını aç. Aç ağzını. Adamın başına nelerden zarar geldiğini biliyor musun sen? Ya meraktan ya da... Bilmiyorsan öğrendin işte. Umarım sizi kurtaracak birileri bulunur. Gerçi bu halde çok komik görünüyorsunuz ama.
Mazlum.
Buyur abi.
Şu çocuğu görüyor musun?
Şu şeker yiyen çocuk mu?
Aha, onun elinden şekerini al gel bakalım.
Çocuğun şekerini.
Ha, al gel bakalım nasıl yapacaksın. Gülme, gülme. Hadi.
Şş, çocuk.
Buyur abi.
Burada eczane var mı?
Hasta mısın abi?
Hastayım. O şekeri nereden aldın?
Aşağı bakkaldan.
Kaç lira?
1,5 milyon.
İyi, güzel. Afiyet olsun.
Sağ ol abi.